Ev Avcısı bugün Kuşadası Davutlar'da sessiz, sakin, harika bir sitedeyiz ve şu anda örnek villamızdayız. Buradan denize mesafemiz 4 kilometre. Evimizin özelliklerini söyleyecek olursam özel havuzlu L şeklinde 47 metrekare çok büyük bir havuzumuz var. Evimizin içinde sauna, akıllı ev sistemi, VRF klima sistemi, alüminyum doğramalar, otomatik panjur sistemi, hatta otomatik jalüzimiz bile var. O yüzden tam donanımlı bir villadayız. Bu arada yerden ısıtmayı da söylemeyi unuttum. Bütün ayrıntıları YouTube kanalımda izleyebilirsiniz.